Evet Sema Hanımcığım, nasıl buldunuz ana yemeği? Buyurun.
Patates püresinden başlıyorum. Tuzsuz, tuzsuz olduğu için de çok yavan geldi bana ağzıma. Ee, rostonun da baharatları eksik. Biraz daha acı koyulabilirdi. Karabiber koyulabilirdi. Pirinç pilavına gelecek olursak çok diri. Kıtır kıtır ağza geliyor yani pirinç pilavı.
Peki rostonun dilimlenmesini beğendin mi?
Biraz daha ince olabilirdi.
Peki daha önce rosto yedin mi Sema?
Yedim, bunu yedim.
Aha, anladım. Peki salatayı nasıl buldun?
Bunu yedim. Salatanın limonu çok fazla gelmiş.
Limon yok.
Mevsim. Ama limon çok ekşi ama.
Nar ekşisi var.
Acaba o mu geldi? Çok ekşi geldi bana. Sadece salatada onu buldum kusur. Yani başka bir şey yok.
Peki afiyet olsun. Mustafa Bey, siz nasıl buldunuz?
Pilavda şey bulyon mu kullandınız?
Kullandım.
Ha bak onu da diyeceğim.
Bulyon tadı geliyor. Ben çok sevmiyorum onu o yüzden. Birazcık da diri olmuş. Tuza zaten bir şey demiyorum. Hani tuz eklenebilen bir şey olduğu için. Patates püresi akışkan değildi. Biraz daha akışkan olmasını beklerdim. Yani daha pürüzsüz yapılması daha hoş olacaktı. Rostoyu da daha önce yedim ama hatırlamaya çalışıyorum. Rosto sanki böyle köfte gibi değil de biraz daha parça yani ha, etle yapılan diye aklıma geliyor ama rosto deyince bu rosto değil o zaman.
Onun etle yapılanı da var. Bu köfte, köfteli olanı.
Bir dana rosto var galiba, bir de dalyan köfte var ama dalyanın içinde yumurta olan.
Evet. Dalyan köftede yumurta oluyor. Ama bu evet. Rostoysa eğer bütün etten yapılıyor olması gerekiyordu diye hatırladım bir an ama yani patates püresi çok iyi değildi. Söylediğim sebepten dolayı ve şey köfte de yani rosto değil bu köfte. <laughs> Ama güzel, lezzetli.
Rosto köfte.
Ha, rosto köfte mi? Tamam o zaman.
Evet.
Rosto köfte olmuş.
Peki lezzetini beğendiniz mi? Yani tadını, aromasını, kıvamını, yoğunluğunu. Hani yemek yemeyi seven birisiniz sonuçta. Bu yemek restorana gittiğinizde önünüze konuldu.
Restorana gittiğimde eğer restoranta bunu yemek için gidiyorsam geri gönderirdim. Ama evde yiyorsam kabul edilebilir. Ya güzel, kötü değil ama hani restorana özel bunu yemek için gitmiş olsaydım evet değildi.
Pilavı nasıl buldunuz?
Pilav biraz diriydi ve bulyon kullanılmış. Ben bulyon çok sevmiyorum.
Peki şunu soracağım. Şimdi bu pilavı bugün Merve Hanım yaptı. Yarın sizler de yapacaksınız.
Evet.
Yapacağınız pilav bundan kat kat daha iyi olacak mı? Pilav konusunda iddialı mısınız?
Yani pilav becerebildiğim yiyecek, yemeklerden bir tanesi. Ee, güzelliğini bilmiyorum. O günün şansına bağlı.
Tuzu falan nasıl? Şimdi buna sonradan tuz konulabilir mi pilava yani sofrada?
Konmaz.
Konulmaz.
Konulmaz ama tuzsuz yiyen belki birisi vardır diye o şekilde tuzsuz yapmış olabilir.
Peki bu tuzsuz mu şu anda pilav?
Tuzsuzdu. Evet, tuzsuzdu. Ben tuz ekledim.
Peki.
Diyebilirim ki zaten beğenmediğimi söyledim.
Sema Hanım, siz bu pilavdan daha iyi bir pilav yapacağınızdan emin misiniz? Yapar mısınız?
Yaparım.
Diri dediniz çünkü.
Pilavda. Evet diri. Gayet diri.
Merveciğim henüz daha iki saatte yarışmadı arkadaşlar. O yüzden iki saatin heyecanını bilmiyorlar.
Ben pilav konusundaki eleştirileri yani şey yanlış anlamayın lütfen, üzerime alınmayacağım çünkü ben bunu dışarıya yapıp satan insanım zaten normalde. Ölçüsü aynı, ocağın e, açım e, şeyi ayarı aynı, pişme süresi aynı. Pişme, bilmiyorum, bana pişmemiş gelmedi.
Sana diri gelmedi mi?
Diri yani. Yok diri.
Kesinlikle gelmedi. Yani pişmiş, bayağı bildiğiniz pişmiş. Biraz soğuk, biraz ısıtabilirdim. Ama bilerek ısıtmadım. Pilav bu şekilde de güzel oluyor diye.
Peki, afiyet olsun.
Yani.
Ee, Nargül Hanımcığım, siz nasıl buldunuz menüyü?
Menü iyi ama e, patates püresi çok pütürtülü. İçinde tereyağı yok herhalde.
Var.
Ama o tadı alamadım.
O da var.
Ee, şey bir de e, süt süt yok.
Süt de var.
Ama hiç alamadım. Olsa hiç hiç alamadım.
Muskat da var. Siz muskat tadını aldınız mı mesela?
Çok katı.
Hiç kimseden duymadım. Bunun içinde muskat var. Çok değişik olmuş dediğinizi duymadım.
Vallahi hiç alamadım.
Normalde patates püresine muskat da konuluyor.
Mm-mm. Sanki elde ezdiniz mi?
Biliyorsunuzdur.
Blenderla değil.
Yani işte süreden dolayı blender'ın da başka bir
Hmm, anladım.
Patates püresi çok pürüzsüz olmadığı için muska,
şeyle işi vardı.
Evet.
muskata gelemedik çok fazla. Zaten muskat tadı da almadım.
Aynen.
Peki patates püresinin e, sıcaklığını nasıl buldunuz servisini?
Ee, sıcaklığı iyi. Normal. Yani e, şey.
Hani şey katı dediniz ya, patates püresi soğuk olunca biraz böyle kendini çekiyor ya sütünü.
Ha yok yok ılık zaten. Ilık normal.
Ben yeni ısıttım onu. O, o yüzden donmuştu zaten beklemekten.
Evet. Hmm.
İçinde kaşar da var bu arada. Kaşar tadı aldınız mı?
Ama kaşar tadı az bir şey var ama e, süt ve tereyağı hiç alamadım.
Tereyağı da var, süt de var. Fazla fazla var.
Tereyağı var mı?
Var.
Tereyağı. Margarin yok mu margarin?
Aç tereyağı var işte. Yani margarin var.
Margarin var içinde, tereyağı yok.
Ama onu da almadınız bence.
Ha, işte tereyağı.
Bence hiç yağ tadı almadınız siz. Bana öyle geliyor.
Yağ tadı mı almadın, tereyağının o süt aromasını mı alamadın?
Ya, e, süt aroması hiç yok.
Valla bir su bardağı süt koydu içine ama tereyağı yerine margarin koydu.
Süt aroması hiç yok. Vallahi yok.
Hmm.
Ondandır. Tereyağı olsaydı daha kokusu değişebilirdi.
Peki lezzetli bir patates püresi olmamış mı?
Olmamış.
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 Merve Hanım, hayatımda ilk defa patates püresinde margarin duydum. Hayret.
Köfteye gelince köftenin e, biraz daha kimyon, biraz daha sarımsak atabilirdiniz içine.
Sarımsak var mı ki içinde hiç?
Var. Fazlasıyla var. İkisi de var. Yani çok çok fazla var.
Vallahi ben alamadım ama tadını.
Yok.
Olmuyor.
Alamadım. <laughs>
<laughs>
Alamadınız.
Alamadım.
Alamıyor.
Özür dilerim, ben de
Alamadım gerçekten.
Peki pilav için ne
alamadım. Gerçekten
Ee,
diyor?
özür dilerim ama ben sarımsak tadı alamadım.
Siz de mi alamadınız? Alamadınız.
Ben de alamadım.
O zaman ya koydu az geldi demek.
Belki de çok mu ya az mı geldi ya da çok mu fazla
Kaç diş koydun?
İki.
İki diş.
pişti, kurudu.
Böyleydi, büyüktü.
Nargül Hanım'a katılıyorum. Bence bu tabakta sarımsak yoktu.
Pilav konusunda ne diyorsunuz? Bir Türkmen olarak pilavı nasıl yaparsınız bilmiyorum ama bu haftaki en iddialı yemeğimiz pilav.
evet.
Kendinizi pilavda ön plana atabileceğinizi düşünüyor musunuz bu masada?
Tabii ki de pilav, e, pilavın tadını söyleyeceğim. E, tuzsuz, diri diri ama biraz daha pişebilirdi. Ben anladım.
Diyor ki ben dışarı satıyorum hep aynı oran, aynı pirinç, aynı pilav.
Ama şimdi dışarısıyla burası aynı değil. Şimdi evine yaptığı zaman biraz daha şey, e,
Ev değil. Dışarıya, dışarıdan kastımız mevlütlerde biliyorsunuz şöyle bir elli altmış kişi, yüz kişi, yüz elli kişi, iki yüz kişi öyle yerlere ben bu pilavı yapıyorum. Bunu iki dakika daha fazla pişirsem bu zaten lapa olurdu. Bu sefer lapa olmuştu derdiniz.
biraz daha demine koyabilirdiniz ama. Şöyle buğulayabilirdiniz.
Zaten demlendi. Bu yaklaşık bir kırk dakika falan demlenmiştir. Peki.
Demlenmiş zaten, soğuk geldi ya hani
Önce pişirdim zaten.
Hmm.
beklemiş.
Bayağı bir bekledi hatta.
Evet.
Ben pişmesiyle ilgili sıkıntı, yani tabii ki saygı duyuyorum ama sıkıntı göremedim.
Soğuk olduğundan anlamadı mı demlenip demlenmediğini?
Demlen, demlendiğini anladım
Demlenememiş.
Mustafa
<laughs> Bayağı
ama
Bey şaşır.
gayet
sıcakken
Hayır.
güneşlenmiş yani pilav orada.
sıcakken e, böyle biraz daha da e, ne buhar altında, evet,
Üstünü mü örtmeli?
Nargül Hanım, siz bizim Türk yemeklerini biliyor musunuz ya yoksa internetten mi bakıyorsunuz?
Ben şimdi Nargül Hanım'ın hep yorumundan sonra sorma. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi?
E, orta şeker diyelim.
Orta şeker. Bugün orta şekerden gidiyoruz.
Evet. <laughs> Gidiyoruz.
Nargül Hanım her şeyi orta şekerli diyorsunuz ya, inşallah puanınız da orta seviye olur.
Salatayı nasıl buldunuz bu arada?
E, salata herkesin yapabildiği salata biraz e, ama mevsim salatası, yani değişik salata koyabilirdiniz.
Herkes lezzetli salata yapabiliyor mu bu arada?
Yani ne bileyim, güzel.
Yani mevsim adı üstünde. Mevsim hadi ona uysun dedik.
Mevsim salatası.
Yani başka bir şeyle gitmezdi herhalde bunun yanında.
Peki, afiyet olsun. Servet ablam sen nasıl buldun?
Vallahi Kadir Bey, bir masaya e, rosto olarak ya da bir misafir önüne çıkacak lezzette lezzet alamadım. Püresiz tereyağı, tereyağı tamam yok. Süt tadı almadım. İçinde pütürleri var. Tuzsuz. Ondan sonra rostonun içinde böyle galeta unu fazla konmuş, sıkmış biraz. Ondan sonra baharat, karabiber almadım. Kimyon almadım. Pul biberin acısını çok aldım. Sarımsak tadı hiç almadım. Üstündeki sosu çok acı.
Masada ilk defa biri galeta unundan bahsetti.
Evet, çünkü ben baktım nasıl yapıldığına. Galeta unu çok şey olduğu için sıkmış köfte. Pişimi güzel ama diri, kıtır kıtır. Kendiniz de anlarsınız. Ben pilav yapıyorum ama diri.
Gerçekten anlamadım. Desem yani diri olsa derim ki diri bu.
Ama e, şey yani ana
Evet ben de yedim.
Ha sen hep pilavı böyle yapıyorsan sen anlamadın da satanlar da mı anlamadı?
yemeği beğenmedim.
Hani onlar da alıp yiyorlarmış.
Yani hiç olumsuz asla dönüş. Bana bu zamana kadar hiç olumsuz dönüş.
Ben ana yemeği beğenmedim. Salatada e, mevsim salata evet ama mısır olmamalıydı bence.
Saygı duyuyorum.
Ekşisi birazcık fazla olmuş.
Servet Hanım'dan beklediğim yorumlar gelmeye başladı.
Yani o mısırı birazcık görüntü amaçlı ekledim ben ona zaten.
Onu çoğunlukla öyle süs olsun kıvır zıvır diye koyuyorlar içine.
Mevsime. Hani az, az önce de şuralarda bir maydanoz falan böyle bir dediniz ya, orada mevsim.
Peki içinde mevsime aykırı bir sebze var mı?
Yok, o, o konuda şey yok. Güzel.
Sıkıntı yok. Peki. Eline koluna sağlık. Şimdi Roston ilk önüme geldi zaten görüntü olarak e, bazı böyle restoranlarda soya kıyması dediğimiz şey kullanıyorlar.
Aferin.
Köftenin içine kıymayı çok göstersin diye.
Evet.
Sen de galetayı biraz fazla kaçırmışsın. Servet ablaya katılıyorum. O görüntü var. Yani kıyma tam özleşmemiş. Baktığında böyle boğum boğum duruyor kıyma.
Yoğrulmamış. Yoğrulmamış. Yani sıkı böyle yoğrulsaydı
Çok az kullandım. Nasıl öyle oldu hala anlamış
Yani keşke en kötü
içine otururdu.
değilim.
hamur yoğurma makinanda yoğursaydın bunu da şöyle güzel bir çarpa çarpa yeseydin.
Evet, onun işi vardı o yüzden.
En büyük en büyük sıkıntısı yoğrulma olmuş. Bir de e, bunu fırından şimdi folyoyu ilk koydun çıplak.
Evet.
Sonra folyodan açıp sosuyla pişirdin mi yoksa direkt sos yapıp üstüne mi döktün?
Direkt sos yapıp üzerine döktüm.
İşte rostonun normalde sosuyla da biraz böyle bir pişmesi lazım. O salçalı sosun buna gelmesi lazım. Galiba sofradaki daha önce rosto yiyenler nasıl yedi bilmiyorum ama hiç e, rostonun sosuyla piş, pişip pişmediğini sormadınız. Bu da dikkatimi çekti. Çünkü normalde bu yanlarının da böyle bir içinde bir salçalı sosu suyu çekmesi gerekiyordu. O beni şaşırttı açıkçası.
Ya zaten rosto olmadığını belirttim ki yani bu köfte gibiydi.
Ay o sosunu sormadınız ama fırında onunla birlikte pişti mi pişmedi mi onları biraz atladınız gibime geldi ya da heyecandan da olabilir bilmiyorum artık.
Ya sormadım canım.
E, pilavınız bir tık diri kalmış.
Yani o dirilikle pişmişle diriliğin, ölmüşle ölmemişin arasında duruyor pilav. Patates püresine geldiğimizde ise tereyağı koymadığın için kaşarın da kokusu gelmiyor, sütün de kokusu gelmiyor. Çünkü bunu püre yapan tereyağının o güzel aroması, kokusu. Eline koluna sağlık diyorum ama
Bir de pütürsüz
Afiyet olsun.
rostayı biraz beğenemedim.
değil yani. Pütürsüz olması gerekiyor. Akışkan böyle.
Onu hadi heyecandan sıcak oluyor, vakit yetmiyor, dövüyoruz biraz böyle. Ama dediğim gibi tereyağı olmayınca patates püresi olmamış maalesef ki. Salatanı çok beğendim ama eline koluna sağlık.
Afiyet
Evet evet, salata
Sosu
şeker olsun.
güzeldi.
çok güzel olmuş.
Ben de beğendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.